Ulan.
Şu mu?
Ah, zıplamadım. Bana dur, şeyim acıyor.
Oğlum, priz kapan nasıl azalıyor?
Kanka priz bozuk.
Burası da boktan.
Kaçıncı aşamadasın?
Ben daha 79'dayım.
85'teyim.
Maşallah. Ama ben saj taktım.
Bak.
Saymıyorum, geri gel.
Yapma ya.
Yapma ya. Yapma ya. Kanka burası çok boktan. Bırakacağım ama bak.
Sen bir de buraya bak. Değmediğin halde öldürüyor seni.
Amına koyayım. Kanka şurayı bir geçivereceğim. Dur neyse bir dakika.
Geç.
Deneyim bir. İyi bak.
85'i geçebilirsen çok süper.
Yalan.
Vallahi çok zor. Aga çok zor.
Ne?
Şu
85?
87. Aga 87 çok zor. Ya. Ömer sen buraya gel var ya. Takipçiler biliyor, çok zor. Değil mi arkadaşlar? Yapacağınız işe yapayım ben ya.
Hani kanka?
Bak bak Muammer, bak bak. Bak. Şuradan şuraya.
Nerede?
Şuradan şuraya şöyle. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Derken geçtim. Çok zorlanacaksın ama.
Neresi?
87.
90'dayım şu an. Kaçtasın Muammer?
Kaçtaydı? 85 miydi?
Sen kaçtasın? Evet, 85.
Burası mı zor dedi?
Evet.
Kanka kolay.
87'de daha da zorlanacaksın.
Allah.
<laughs> Hani kolaydı lan?
Yok kanka şey, ben yanlışlıkla şeylerin üstüne atlamıyorum.
Bende de işte o. Ben ona sinir oldum. Birazcık zor mu lan şurası? Yok ben zor. Evet.
Kaçta zorlanacağım?
87'de zorlanacağım.
Hani? Burası mı?
Evet.
Kanka tek attım.
Tamam mı?
Evet.
İyi, güzel.
Tek attım gittim uçurumdan aşağı.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Kaçtasın? Sana bağlı. Hep ben Muammer. 96'yı hızlı geç, tuzak var. Yok oluyor arkandan şeyler bak. Kanka 96'yı hızlı geç. Tamam mı?
İli kaldığım yere bak fazla.
Muammer.
Oha burası da zor.
İşte ben de orası da zor. Ben tekte yaptım orayı. Çok da zor değil orası.
Kaçırdı?
99.
Yok şey kaçırdı.
Yüzde.
Çiçeğin üstüne oturacağım.
Çiçeğin üstüne oturacaksın zaten orada. Çiçeğin üstüne oturacaksın.
Ne? Abi ne yapıyorsun? Aldı mı trambolini? Zıplayabiliyor mu?
Evet, hayır, zıplama değil bu.
Ne
Sus. Billy Muammer bok yedik. Kayıyoruz.
Oğlum bu 93'te zor.
Hepsi de zor anasını satayım sana göre. Billy. Muammer. Muammer.
Efendim.
Parkurumuz buraya kadardı arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Abone olmayı,
Like atmayı,
bildirimleri açmayı,
yorum atmayı unutmayın. Bak tici gelir bulurum bak.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.